Bir kuş, kanatlarında tüm hayatlar gizli, hayatların içindeki özgürlükler. Özgür olmak için kanat çırpmak gerekmemeli. Bir kuşun özgürlüğünün kanatları kırılınca bitmesi olağan. Önemli olan kırık kanatların onarılması değil, kırılmamasıydı. Her olayda olduğu gibi şu anda absürt konuşuyorum. Tüm dünyanın absürt olduğunu düşünen Camus, cebinde bir tren biletiyle araba kazasında ölmüş. Tüm gücüyle absürdizmi savunan Camus'un ölümü de onun felsefesine tam anlamıyla uymuş. Neden? Çünkü Camus arabalardan çok korkarmış. Aynı zamanda cebindeki biletten de son anda trene binmekten vazgeçip yürüyerek gittiği anlaşılmış. Bütün her şey, ama o kadar her şey ki mesela uyanman, su içmen gibi gündelik işlerin. Hepsi tek bir anda var ve tek bir anda yok. Tüm olaylar senle ve bir o kadar da senden uzak. Ama bir şey hem aynı zamanda var olup aynı zamanda yok olamaz. Bu da çok absürt. Üzgünüm. Bu konuşmalarımdan emin değilim. Saçmalıyorum ve yazıyorum sadece. Düşüncelerim akıyor, ben de akıyorum. Mesela karşımda oturan adam dalgın ama sonra gülüyor bir anda. Anlamıyorum. Anlamak istediğimde söyleyemem. Ben gülmüyorum. Kalkıp yürümek isterken kendimi zaten yürümeye başlamış buluyorum. Düşününce bunun da çok saçma olduğunu anlıyorum. Şaşırmıyorum. Çok bir şey beklemiyorum. İçimde beslediğim duyguların olmadığını hatırlıyorum. Bir şey hissetmek istediğimi fark edip önüme gelen ilk arabayı durdurmaya çalışıyorum. Duruyor. Biniyorum. Nereye dediğini duyuyorum. Nereye? Bilmiyorum. Siz nereye gidiyorsanız gelirim. Adam gülüyor. Peki adınız ne? Adım ne? Adım ne? Bilmiyorum. Siz bana Clara diyebilirsiniz. Adam gülüyor. Peki hanımefendi. Benim adım Charles. Adam adını söylüyor. Ben merak etmedim. Öğrenmem önemsiz. Ve sürekli neden güldüğünü de anlamıyorum. Ama insanlar gülerler. Anlayıp anlamamın bir önemi yok. Ben de insanım. Ben de gülerim, evet. Kendimi gülerken görmedim. Belki şu an gülüyorumdur. Ayna arıyorum. Bulamıyorum. İkiz aynasına kendime bakıyorum. Gülmüyorum. Zaten gülsem hissetmez miyim? Evet, hissederim. Gerçekten adımı bilmediğimi düşünebilirsiniz. Adımı biliyorum. Sadece söylemek istemedim. Siz bana ne demek istersiniz?
Zorlamıyorum. Kendimden başka kimseyi umursamıyorum. Lakin siz saygıdeğer toplum ya da sadece kalabalık ama burada saygıdeğer bir toplum olduğunuzu varsayıyorum. Saygıdeğer toplumlar insanlara hitap etmeye bayılırlar. İsmimin başına ne eklemek istersiniz? Gerçek ismimi bilmiyorsunuz. Üzgünüm. <laughs> Hayır, yalan söyledim. Yine. Hiç üzgün olmadım. Arabada olduğumu fark ediyorum. Bana geçelim diyor adam. Tamam diyorum. Nerede olduğum önemsiz. Bir şeyler anlatıyor. Sürücü koltuğuna oturan herkes bir şeyler anlatır. Dinliyorum. Eski sevgilisinden başlıyor. Annesi ölmüş. Gülüyorum. Hayır, buna gülünmez. Üzülmüş gibi yapıyorum. İnanmadı. İnanmış gibi yapıyor da. Devam ediyor anlatmaya. Küçükken atların beni sırtlarına bindirirken çok mutlu olduklarını sanardım. Fakat bir gün beni yere attı. O gün anladım ki o da en az benim kadar sevmiyor kimseyi. Bak, buna gerçekten şaşırdım. İnsan sevmediğini söylüyor Charles. İnanmıyorum. Eve geliyoruz. Ev dağınık. Onu tanımak istiyorum. İlk kez birini tanımak istiyorum. Ne içersin diyor. Kahve diyorum. Plakta Chopin çalıyor. Daha çok tanımak istiyorum. Yanıma oturuyor. Ellerine gözüm kayıyor. Elleri bir ressamın resmini yapmak isteyeceği türden. Gözlerinde korkuyu görüyorum. O kadar çok ki. Bakmak istemiyorum. Benden mi korkuyor? Gitmeli miyim? Kalkıyorum. Kapı açık. Çıkıyorum. Koşmaya başlıyorum. Kendimden mi kaçıyorum yoksa ondan mı? Ondan olmasını ümit ediyorum çünkü kendimden kaçamam. Kaçtıkça daha çok yakınlaşacağım tek kişi benim.